Yok yok mezeci. Yok abla şey taşımacı o da değil. Köyün safıymış bu abla.
Nilgün, ne saçmalıyorsun sen?
Can yıkamış abla bunun çamaşırlarını. Alerji olmuş bu. Nurhan abla geldi, ben tarot baktım ona.
Enerjisi kötü mü çıktı?
Yok, enerjisi de kötü çıkmadı.
Çabuk bir şeyler yap yoksa ben çıldıracağım.
Aşkım, ara ambulansı ara. Bir şeyler buluruz ama mutlaka şeyle. Kılık kıyafetine ben bir şeyler uyduracağım. Sendeki alerji hastası. Unutma, mutlaka söyle.
Artık arıyorum aşkım ya. Bu ne böyle, gelip bulup biri bunu götürsün ya. Ya.
Hastanız nerede? Muayene edelim. Yedi içti dokunmuştur. Alerjiktir, heyecandandır. Tansiyon üzerine takalım. Damar yolu açalım, gerekirse serum takalım.
Lan bu kaçıncı?
Sahne.
Akıllanmayacak mısın sen?
Sahne.
Her bulduğunu yiyeceğim mi?
Lan sahne. Yürü. Tansiyonu kaç?
32'ye 16.
Hemen hastamızı götürelim.
Hadi. Yürü lan.
Ölüp kalacak. Aa, nelerle uğraşıp dururuz gari ya. Ay, biraz karışık oldu ama ben yine de sizi çok sevdim. Bence biz size bir güzel enerji temizliği yapalım. Haydi gidelim. Doğru söylüyorsun. Hem temizlik imandan gelir. Gidelim.
Gidelim. Yoksa ben tam temizliği yapacağım.
Oh, kurtulduk aşkım.
Cango. Gittiler çok şükür sonunda.